Rüçhan, sabah erkenden çıkmışsın. Neredeydin?
Adnan'la görüşmeye gittim.
Neymiş derdi?
Şirket yakında satışa sunuluyormuş. Leş kargası ya, aldı tabii kokuyu. Şirkete talip olacakmış, onun başına geçecekmiş. Bu yüzden gelmiş.
Ya dur bir bakalım, sakin ol. Ben bir soruşturayım, öyle ha deyince olmaz bu işler.
Tamam Somer abi. Hadi görüşürüz.
Ne diyor Somer abi? Var mı bir gelişme?
Savcılık tutuklama kararı çıkarmış. Ev basma, bıçaklı saldırı, tehdit, bir sürü suç.
Yazık oldu. Keşke ona yardımcı olabilseydim.
Onun kimseyi dinleyecek durumu yoktu ki Dönüş. Sen de kendini bu sorumluluktan kurtar artık. Ayrıca o halde de hapse atılmamış. Tam tahmin ettiğim gibi. Hastaneye sevk etmişler. Tedavi altında tutuklu kalacakmış.
Belki böylesi daha iyidir onun için.
Kesinlikle daha iyi. Ya annesinin zoruyla falan tedavi olmayacaktı o çocuk. Bak kendini üzme artık. Ben bunu sana hatırlatmaktan hoşlanmıyorum ama senin sağlığın için bunu sana söylemek zorundayım. Sen çok büyük bir hastalık atlattın. Böyle şeyleri kafana takıp strese girmen sağlığına zarar verir. O yüzden de merak edip hastanede ziyaretine falan gitme. Hiçbir şekilde Uzay'ı görmeni istemiyorum. Ama şu konuda için rahat olsun. Onun tedavisiyle ben ilgileneceğim. Benim çalıştığım hastanede yatıyor. Tamam mı?
Kaldır kocam kolunu kaldır. Yavaş.
Ay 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 ay. Ay çok canım acıyor ya. Keşke beni hastaneye yatırsalardı Cebo.
Canım ilaç içtin ya geçmedi mi acısı?
Geçmez. İlaç bana tesir etmez ki. Of. Ne güzel işimde gücümde yükselmiştim ya. Şantiye şefi olmuştum Derya'nın yanında.
Ne şefi be? Atma sen de.
İnanma sen bana, inanma. Kimse benim acılarıma inanmasın. Ay. Canımızı ortaya koyduk, gene de kimseye yaranamadık ya.
Olur mu canım öyle şey? Herkes bilecek kıymetini. Herkes.
Dönüş. Gel gel. Lafım sana değil, sakın yanlış anlama.
Ben çok üzgünüm.
Üzülme. Senin ne suçun var? Ben kendime kızıyorum. Seni koruyamadım diye.
Çok özür dilerim.
Canım kızım.
Sen de baban da benim canımsınız. Gene olsa gene yatarım o bıçağın önüne. Yeter ki size bir şey olmasın.
Çok ağrın var mı?
Yok ya. Gayet iyiyim. <laughs> Cevriye beni çok bunalttı ya. Biraz nazlanıyorum. Bazı keyfini çıkarayım değil mi?
Çay seversin sen, demleyeyim mi?
Dur dur. Bırak şimdi çayı. Bir şey soracağım. Sen Serdar'la evlenecek misin gerçekten?
Evet.
Çok kızgınım ben ona ya. Ama sen mutlu ol da ben başka bir şey istemem.
Fatih çorbanın yanında pirzola istiyor.
Alacağız, ne yapalım?
Ya sanki biraz fazla naz yapmıyor mu? Biliyorsun yatmayı pek sever. Şimdi fırsatını buldu ya, oh ne ala.
Helali hoş olsun, bırak yatsın. O an canını ortaya koydu ya, atıverdi kendine o serserinin önüne. Kanımız işte. Ailesi olunca nasıl panter kesildi. Nezahat ölebilirdi de.
Allah korusun. Müjgan Hanım'la konuştun mu?
Hı. Hastanenin önünde öyle ayaküstü konuştuk o kadar. Zaten olacağı da o kadar.
Olur abi, neden olmasın? Kadının da canını yakmış bu serseri oğlan. Ayrıca kadıncağız nereden bilsin buraya gelip böyle şeyler yapacağını? Destek olmak lazım, sırtını dönme kadıncağıza.
Ne yapacağım Nezahat, ne diyeceğim? Yani ben de üzülüyorum onun haline ama yani.
Bak şimdi, ben bir kase çorba hazırlayacağım onun için. Al götür geçmiş olsun de. Moral olur.
Aa, olur mu öyle ya? O kadar çalışanı var. Yemek yapıyorlardır zaten. Şey demez mi? Almış çorbasını gelmiş demez mi?
Aa, demez tabii. Niye desin ki, burada niyet önemli. Çorba yapanı çok olabilir ama senin götürmen mühim. Dar gününde yanındayım demek bu.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.